Memleketim şarkısına gelirsek bu bir Musevi şarkısıdır. Rachel Agat söyler, İsrailli şarkıcı. Bunların toplantıları olur, orada hatta halay çekerler. Bunların milli şarkısıdır Memleketim şarkısı.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma.
אוי, און ווען דער רבי אלימלך האט ער אויסגעטון דעם קינד.
Ezilir yerler için bir başkadır benim memleketim.
Müzikle insanlar kandırılır. 3 yaşında çocuğun zihnine bir kelimeyi sokarsanız siz müzikle, o üniversite bitirinceye kadar o kelimeyle o çocuk bir hain olur, bir düşman olur, Türk düşmanı olur, İslamiyet düşmanı olur. Şarkılarla, müziklerle yapılan ihaneti hiçbir silahla yapamazsınız. Bu hayat bayram olsa, sev kardeşim falan hepsi darbelerin önünde çıkmış şarkılardı ortaya, Yahudi şarkıları.
Daha doğrusu İsrail marşlarıyla mı büyüdünüz?
İsrail milli marşları efendim.
Dünyaya geldik bir kere. Shalom aleichem ve'aleinu al kulanu. Sevdikçe güler her çehre.